Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber iPhone telefonlarda kilit ekranına isim nasıl yazılır onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar telefonun ayarlar bölümüne tıklıyoruz. Daha sonra buradan odak yazan yere gelmem gerekiyor. Tıklıyorum arkadaşlar daha sonra. Ondan sonra sağ üst köşeden arkadaşlar artı işaretine dokunuyorum. Ve özel yazan yere tıklamam gerekiyor. Tıkladıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi odağınızı adlandırın diyor. Buradan hemen ismimizi yazalım arkadaşlar. Daha sonra ismi yazdıktan sonra alttan herhangi bir tane rengi seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ya da istediğiniz gibi şuradan emoji de seçebilirsiniz. Şu şekilde emojiyi de değiştirdim arkadaşlar. Şu şekilde odağımız artık görüntüleniyor. İleriye basıyorum arkadaşlar. Odağı özelleştir tuşuna dokunmam gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar paneli kaydırıyorum ve odak kısmına şu şekilde basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi artık yazdığımız isme şu şekilde tıklamamız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar hemen ekranı kilitlemem gerekiyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi artık kilit ekranında karşıma çıkıyor arkadaşlar yaptığımız, yazdığımız isim. Bu şekilde arkadaşlar iPhone telefonlarda kilit ekranına yazı yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.